Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız altı Mayıs haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Başak olan, Güneş, Güneş burcu Başak olan ve Ay burcu Başak olan tüm Başak Burçları niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Ve altı Mayıs Hıdırellez günü biliyorsunuz. beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece dilek dilemeyi unutmayın, olur mu değerli izleyicilerim? İnşallah da yaptığımız dualar, dileklerimiz kabul olur. Kupa Kraliçesi, kupalardan gidiyoruz. Kupa Şövalyesi, Kılıçası, Azize, Kılıç Üçlüsü, aa, Kılıç Yedilisi, Para Kraliçesi, Değnek Altılısı, Değnek Kraliçesi ve Kupa Yedilisi. Evet, kupayla başladık, kupayla bitiriyoruz. Evet, altı Mayıs'ta sevgili Başaklar, bu hafta sanki böyle çok naif, naif, çok sakin, bir içinizi huzur kaplamış, böyle biraz belki de hassas olduğunuz ya da duygularınızın tavan olduğu bir hafta olabilir. Böyle duygulardasınız değerli izleyicilerim, derin duygular içerisindesiniz. Bir şey bekliyorsunuz, bir ilişki teklifi olabilir. Daha çok sanki gönül ilişkisi gibi hissettim. Çünkü iki tane kupa yan yana gelmiş. Birinden ya teklif bekliyorsunuz ya birine teklifle gitmek istiyorsunuz ama net kararınız var. Biriyle bir başlangıç yapmak istiyorsunuz, haber bekliyorsunuz. Ya biri size haber gönderecek ya da çok beklediğiniz o ilişki haberi geliyor gibi. Hani ilişki olmayabilir de sizin keyfinizi yerine getirecek, böyle duygularınızı okşalayacak, mutlu olacağınız, biraz da uzun zaman beklediğiniz bir haber varmış. Onun geleceği gözüküyor değerli izleyicilerim. Ve bu haberin gelmesiyle artık niyetleniyorsunuz. Bir şeye başlıyorsunuz. Belki bir eğitime, belki bir ilişkiye, belki bir işe, belki bir projeye, belki bir şeyler öğrenmeye başlayacaksınız gibi gözüküyor. Hisleriniz çok kuvvetli. O kadar e, sezgileriniz, hisleriniz kuvvetli ki Sanki kimse konuşmadan onları anlıyorsunuz. Ruhen, kalben sanki her şeyin farkındaymışsınız gibi geliyor. Bir de böyle bir gözyaşınız olmuş. Belki birinin dedikodusu, belki böyle birinden laf duymuş olabilirsiniz ya da sizin canınızı çok acıtan bir konu var. Böyle o işin içinden çıkamıyor gibisiniz. Belki de bazı insanlar size böyle kurnazlık yapmış olabilir, kavgaya sürüklemiş olabilir. Gözünüzden birkaç damla yaş aktığı gözüküyor. Sizi çok üzdüğü gözüküyor bu olay. Belki bu olay değildir de bir olaya çok üzülüyorsunuzdur. Yani kalbiniz acıyor, canınız yanıyor. Böyle dayanamadığınız bir durum var acısından. Ve birileriyle kavga edebilirsiniz. Yani siz etmeyeceksiniz de sizi kavgaya sürükleyecekler, manipüle edecekler gözüküyor. Buna bir dikkat edin olur mu değerli izleyicilerim? Çünkü siz haklı olduğunuz halde sizi haksız durumuna düşürecekleri gözüküyor. Kafanızı karıştıracaklar, allak bullak edecekler. Bir de yetmemiş gibi siz haklısınız ama sizin haksızlığını ortaya koyup bir de yani her şeyinize göz dikecekleri gibi gözüküyor. Bu miras da olabilir, para konusu olabilir, ailenize göz dikiyor olabilirler, sizin konumunuza göz dikiyor olabilirler, yaptığınız yeteneklere göz dikiyor olabilirler. Bir kıskançlık, bir hasetlik var etrafınızdaki insanlardan. Uzak durun olur mu? Yakınlarınızdan biri gibi gözüküyor. Bir kavgaya sürüklerlerse kaçın değerli izleyicilerim, uzaklaşın. Yani başa çıkamayacağınız gibi gözüküyor. Çok böyle kelimeleri çok iyi kullanan birileri benziyor ki e, bayağı bir kelime uzmanı olmuş bir insana benziyor. Böyle birileri varsa hayatınızdan sakın kavgadan uzak durun, kaçın, ölü taklidi yapın değerli izleyicilerim. Evet, sizin e, para kraliçesi sizin temsiliniz çıkmış. Gerçi toprak burcunu anlatır ama e, Başak, Boğa ve e, Oğlak burcunu temsil eder. Yani sizi temsil ediyor. Bu hafta elinize güzel bir fırsat geçeceği gözüküyor. Bir yatırım olabilir, işinizden güzel bir getiri olabilir veya sizin için değerli bir konu önünüze serilebilir. O konunun, o konuyla ilgili bir başarı elde edeceksiniz, bir zafer kazanacaksınız. Ya bir eğitim konusu, eğitim aldıysanız eğitiminizi bitirmiş olabilirsiniz veya bir eğitimi bekliyorsanız o eğitimi alacak, almaya başlayacak olabilirsiniz. Bir yerden bir miras gelebilir, bir para konusu yani söz konusu, böyle içinizin huzurlu olacağı, sakin kalacağınız, sizi mutlu edeceği ve ayağınızın yere sağlam basacağınız bir şeyi başaracaksınız gözüküyor. Bir başarı elde ediyorsunuz değerli izleyicilerim. Belki o diplomayı, sertifikayı almışsınızdır. Eğitime başlayacak olabilirsiniz. Yani hayatınızda çok olumlu yönde giden bir şey var. Bu zamana kadar aldığınız bir eğitimi, eğitimi siz vermeye başlayacaksınızdır belki. Hani eğitim almışsınızdır, artık eğitime başlayacaksınızdır vermeye.
Bundan da güzel bir kazanç, para kazancı sağlayacağınız gözüküyor. Uzun zamandır böyle çabaladığınız bir durum. Her neyse bu, belki bir iş, uzun zamandır bir ilişki almak istiyorsunuzdur. Belki çocuklarınızla ilgili bir gündem vardır. Çocuklarınıza bir yatırım yapacaksınızdır. Belki çocuklarınızın eğitimiyle ilgili e, sorunlarınız, problemleriniz vardır. Onu çözüme koyacağınız gözüküyor. Bir çözüm yolu bulacağınız gözüküyor hayatınızla ilgili. Belki de çocuklarınızın eğitimini bekliyorsunuzdur bir eyleme geçmek için. Bir şeyler yapacaksınız. Sanki de değerli izleyicilerim, çocuklarınızla ilgili bir şeyler yapacaksınızdır. Ya çocuğunuza yatırım, çocuğunuzla iş, çocuğunuzu beklediğiniz bir durum var. Çocuğumla yapacağım bir durum. Ya da içinizdeki çocuğu mutlu edecek bir duruma başlayacak olabilirsiniz. Bazılarınızın içinde. Evet, bazılarınız belki evcil bir hayvan alabilir. Evcil bir e, arkadaş, can dostu. Onunla belki e, vakit geçirmek isteyebilir. Belki çocukluğunuzdan beri ya da çok önceden beri istiyorsunuzdur da belki bu hafta e, bir evcil hayvan edinebilirsiniz, bir arkadaş edinebilirsiniz. E, bir de sezgileriniz aşırı kuvvetli, aşırı yani yoğun bir duygular içerisindesiniz bu hafta. Ne istiyorsanız bir şeyler gerçekleşebilir. Ne düşünüyorsanız gerçeğe dönüşebilir. Düşündüğünüz her şey bir anda gerçeğe dönüşebilir. Değerli izleyicilerim, düşüncelerinize dikkat edin, olur mu? Olumlu düşünün, olumlu şeyler gelsin hayatımıza. Hadi bir de bilinçaltımıza bakalım. Kartlarımı alayım. Sağlık konusunda da bu hafta e, biraz kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Biraz kırgın gibisiniz. Hani vücudunuz kırgın olabilir, kırık böyle nasıl desem, hani soğuk algınlığı olur da biraz ne iyiyim ne kötüyüm denilir ya, öyle bir sanki öyle bir havada gibisiniz. Pek moraliniz yok gibi sanki e, rahatsızlık yönünden. Bazılarınız bir de kalbinize dikkat edin, olur mu değerli izleyicilerim? Bir kalp kontrolüne gidebilirsiniz. Aşktan yana belki bir şeye üzülüyorsunuzdur. Belki çocuklarınızla ilgili bir konuya üzülüyorsunuzdur. Kalbinizle ilgili sorunlar, ritim bozukluğu, böyle anju gibi bir durumlarınız olabilir. Dikkat edin, olur mu? Kalbinizi çok yormayın. Bu hafta kafeinli içeceklerden uzak durun. Sağlığınıza dikkat edin. Evet, bu hafta bir içe dönüş yaşayacağınız gözüküyor. Bakın içindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiğin bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğramak diyor. İçe dönüp içinde kendinle yüzleştiğin zaman o içindeki kasırgayı bulup bir huzur ereceksin. Ben neden öfkeliyim, neden kızıyorum? Bu bilinçaltın kendiyle savaşıyor gözüküyor. Biraz yardımcı ol ona. Zaten içe dönecek ne var ne yok. Her şeyle yüzleşeceği gözüküyor ama kendine kavga etmekten kurtulmaya çalış değerli izleyicim. Bir şeye öfkeleniyorsun.
Bir şeylerin yoluna girmediği, sana haksızlık yapıldığını düşünüyorsun. O kadar sıkıntılısın, hani o kadar öfkelisin ki. Yani canın da çok sıkılıyor. Bu can sıkıcı olaylara biraz dikkat edersen, hani biraz canın yandığı o konulardan dolayı kalbin hasar görebilir, kalp rahatsızlığı edilebilirsin. Bu yüzden dikkat et, olur mu değerli izleyicilerim? Biliyorsunuz ki Başak Burçları Allah'la konuşan, Allah'la kalbiyle konuşan tek burçtur. O yüzden kalbinize iyi bakın. Siz kalbinize iyi baktıkça Allah'a da iyi bakmış oluyorsunuz. Ee, evet. O yüzden dikkat edin, olur mu değerli izleyicilerim? Bir şeylere içe dönüyorsunuz. Kendinizi bir şeylerden e, nasıl desem, haklı mı haksız mı? Bir şeyler hak, bir haksızlık yapılmış da kendinle yüzleşiyorsun. Kendine çok yüklenme. Demek istediğim tek şey bu. Çok yüklenme, olur mu? Rahatsız olabilirsin, Allah korusun. Alyans çıkmış, yılan ve de ev. Demek ki bu hafta ev, aile, yuva, anne, baba, çocuk, kardeşler, çocukluk, belki içinizdeki çocuk. Böyle bir gündeminiz olacak gözüküyor. Bakın yine yılan çıktı. Burada fesat insanlar, yılanlaşmış insanlardan böyle bir gına gelmiş artık. Ve alyans, belki bir evlilik mi istiyorsunuz değerli izleyicilerim? Hem evlilik, alyans çıkmış hem ev çıkmış ama evliliğinizi veya ailenizi bozan insanlar var. Bunlara dikkat edin. Bakın burada çıkmıştı, burada çıkmıştı. Bir yudum su alacağım. <coughs> Evet, e, ya evliliğinizi bozan birileri var, ya evinizde annenizle, babanızla, çocuklarınızla sizin aranıza giren birileri var. Bir ara bozucu ya da kötü negatif enerjili birileri var. Ya size gelip gelip canınızı sıkan sözler söylüyorlar, ya kalbinizi acıtıyorlar. Bakın hep bıçak, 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 bıçak görüyorsunuz, sizi yaralıyorlar. Onlara bir dikkat edin değerli izleyicilerim. İnsanları böyle ailenizle, nasıl desem, karıştırmayın. Ailenize karıştırmamaya çalışın. Çünkü canınızı sıkıyorlar. Yani neredeyse kalp hastası yapabilirler. O kadar kalbinize, yani kalben ağlıyorsunuz. Canınız yanıyor ya, gözleriniz akmıyor. Kalbiniz akıyor. Kalbiniz içine içine aktığı gözüküyor burada. Bir şeylere aşırı derecede üzülüyorsunuz. Ya evlilikle ilgili konularınız var ya evle ilgili. Yani böyle bir aileyle ilgili, yuva, yuvayla ilgili konunuz var. Buna dikkat edin değerli izleyicilerim. Belki çok yakınızdaki bazı insanlar dedikodu taşımaktan dolayı da belki canınızı sıkıyordur. Biraz mesafe iyidir. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Su altılısı, Toprak beşlisi, toprak kralı. Evet, su altılısıyla iş konusunda geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Evet, sizin demek ki ya çocuklarınızla ilgili bir iş kurma hayali var ya da çocukluk anılarınız var ya çocukluk arkadaşınızla ilgili bir hayaliniz var. Bir hayalinizi gerçekleştireceğiniz gözüküyor bu hafta. Toprak beşlisi ise para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Evet, bir serbest meslek yapıyor olabilirsiniz. <coughs> Affedersiniz. Ee, bir belki de hani serbest meslek, eğer serbest meslek çalışanlarınız varsa aramızda para konusunda endişeleri yapıyorsanız gereksiz endişe yapıyorsun diyor değerli izleyicilerim. Eğer ki hani etrafında yardım edecek insanlar var, bir onlara yardım istesen, hani onlara bir çıtlatsan sana destek sağlayacaklar. Ve o desteklerde de hani maddi manevi güzel bir destek sağlayacak birileri var. Çekinme, git ve yardım iste demiş. Toprak Kralı ise başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Evet, bu hafta bir şeyi başaracaksın. Demek ki bir maddi bir desteğe ihtiyacın var. Bir şey başaracaksın, bir şeye başlayacaksın. Belki çocukluk hayalin, belki de uzun zamandır aldığın bir eğitimin artık faaliyete geçireceksin de para konusunda sıkıntılar yaşıyorsundur. Bu hafta diyor başarılı bir zaman var ve e, işin rast gideceği söyleniyor. Göz, e, göster, hani kartlara göre işin de rast gideceği gözüküyor. Ama hani bu fırsatı değerlendir, güzel bir fırsat varken diyor bir destek alacağım birilerinden yardım al diyor. Sana yardım edecekleri gözüküyor. Birilerinden yardım kabul et ve bu fırsatı kaçırma demiş. Sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Hem eğer birileri yardım etmek istiyorsa onları kabul et. Hem de diyor yani bir fırsat varsa kaçırma, başarılı bir zamandan geçiyorsun. Ne değerlendireceksen bir şeyleri değerlendirmen gerektiğini söylüyor kartlarımız değerli izleyicilerim. Çünkü bir garantilik var, bir sağlamlık var hayatınızda, iş konusunda. Neye proje atıyorsunuz, imza atıyorsunuz, bir projeye mi, bir iş konusuna mı, bir serbest mesleğe mi, bir yatırıma mı? Belki de bir yatırım yapacaksınız, belki toprak alıp satışı yapacaksınız. Her ne yapacaksanız değerli izleyicilerim sizin çok hayrınız olacağı, faydalı olacağı gözüküyor. Neye elinize atacaksanız elinizin her şey tuttuğunuzun altın olacağı. Yani elinize attığınız her şey bu hafta çok değerleneceği gözüküyor değerli izleyicilerim.
Bir de bu haftaki mesaj kartınızı almak istiyorum. Rumi destesinden bir tane mesaj kartı. Bakalım size ne söyleyecek. Bir tane dedim, iki mi geldi? Bir tane gelmiş. Dinarların süvarisi gelmiş. Diyor ki ey kalbim senin için müjde var demiş. Evet, kalbinizi temiz tutun. Bu hafta müjdeli haberler gelmek üzere. Değerli izleyicilerim, muradınıza ereceksiniz. Sizin için değerli olan bir konu e, sevindirici bir haber olarak geliyor gözüküyor. Çok mutlu olacaksınız. Ağızlarınız kulaklarında olacak. Bekle diyor. Çok güzel fırsatlar elde edeceksin. Bu fırsatı da tabii ki değerli izleyicilerim değerlendirmek önemlidir. Fırsatlar her zaman vardır ama bizim gözümüzü kocaman açıp o fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor hayatımıza kabul edebilmemiz için. Evet, umarım hepimizin o fırsatlara e, gözümüzü açık tutarız da hayatımıza alırız diyorum. Öyle niyetleniyorum. İnşallah öyle olur sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum ve benimle kimler uyumlandıysa benim hikayem, benim enerjim diye yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ve hatta sizin hikayeniz değilse bile kanalıma destek amaçlı bir emoji bırakırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan, beğenen, abone olan ve sevdikleriyle paylaşan tüm izleyicilerime kanalıma desteğinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin diyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Başak Burçları.